Adanın Lindos kenti tarihin en önemli kentlerinden biri oluyor.
Lindos kasabasının merkezinden yavaş yavaş yürüye yürüye, yokuşları tırmana tırmana şu anda Akropolis'e doğru çıkıyoruz. Deniz seviyesinden yaklaşık yüz yirmi metre yükseğe yapılmış olan bir kent burası. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü insanlar tarihte tabii kendilerine güvenli yaşam alanları arıyorlardı. Korsan baskınlarından, düşman saldırılarından kaçmak için, kendilerini korumak için işte bu sebeple de Akropolis yani yüksek şehir böyle tepelere inşa edilirmiş tarihte. İnanılmaz bir yoğunluk var. Görüyorsunuz sabah çok erken saatlerinde gelmiş olmamıza rağmen çok büyük bir kalabalık var. Lindos Akropolis'i Yunanistan'ın en çok ziyaret edilen turistik noktalarından biri. Akropolis'e doğru tırmanırken hanımefendiler de kendi yaptıkları el emeği, göz nuru el sanatlarını satıyorlar, örtüleri satıyorlar. Böyle sermişler tarihi taşların üzerine gelen turistlere. Çok güzel, çok teşekkürler. Kalimera, evet. Türkçe de biliyorlar bu arada ufak ufak. Tabii Türk ziyaretçi çok fazla. Gelen rehberler sayesinde de, turistler sayesinde de esnaf minik minik Türkçeyi öğrenmiş. O kadar güzel, o kadar durgun ki deniz, göl gibi aynı. Evet, şu anda Akropolis'e geldik. Akropolis aynı zamanda bir kale görevini görüyordu. İnşa edilirken bir kale gibi inşa edilmiş. Bölgeyi ve yaşam alanlarını düşmanlardan korumak amacıyla. Bakın burçlar var, surlar var ama aynı zamanda hayat bu surların içerisinde akıyordu. Bir şehirdi burası. Bu arada tabii eşekler burada. Biraz önce istasyonda görmüştük eşekleri. Yürümek istemeyenler eşeklerle de buraya çıkabiliyorlar. Eşekler buranın en önemli sembollerinden biri. Biletlerimizi aldık. İçeri giriş bileti ne kadar diye sorarsanız on iki euro ama bizim turumuza dahil zaten.
Lindos, binlerce yıldır iskan gören bir yerleşim alanı.
Şu anda Akropolis'in giriş noktasındayız. İnanılmaz heybetli surlar ve yaşam alanları var. Kale inşa etmişler resmen ve o zamanlarda hangi teknikle bu kadar metrelerce yukarıya bu ihtişamlı yapıları yapmışlar şaşırmamak elde değil. Akropolis'e daha giriş yapar yapmaz kayaların üzerinde tarihten bugüne kalan kabartmaları, resimleri de görüyoruz. Ve arkamızda da bir gemi kabartması var galiba.
Evet.
Yiğit Bey.
Evet. General Hegesander'e ait milattan önce yüz seksen yılında yapılmış bir kabartma. Lindos Akropolis'in girişinde bulunmaktadır. Ve bu yolu takiben yukarı doğru devam ettiğimizde Akropolis diye adlandırılan yüksek şehire giriş yapıyoruz.
Giriş yapıyoruz.
Mükemmel bir şehir manzarası eşliğinde tarihin içerisindeki keşiflere devam ediyoruz. Tabii Lindos Akropolis dediğimiz zaman akla binlerce yıllık bir medeniyet geliyor. Farklı farklı medeniyetler gelmiş ve her medeniyette kendi imzasını atmış. Osmanlı, Bizans, Şövalye, farklı farklı medeniyetleri görüyoruz. Şimdi de çok ihtişamlı bir tarihi esere giriyoruz. Kimler yapmış acaba burayı?
bin üç yüz dokuz yılı itibariyle Rodos ve on iki adalara şövalyeler gelmiştir. Ve bu görmüş olduğunuz kemerleri, e, tuzak olarak kullanıyorlar. Yukarı baktığımızda yukarıdan düşman gelirse eğer onlara kızgın yağ dökme sistemini bu kapılarda uyguluyorlar.
Allah Allah, bizim gözetleme delikleri var ya kapının, onlar o zaman.
Aynen o şekilde uygulanmıştır. Düşmanın sayısıyla alakalı değil, kapının ne kadar güzel ve tuzağa yatkın olmasıyla alakalı duvar ustasılardır.
Ha.
Ve, e, tarihte duvar ustası olarak da bilinmektedir şövalyeler.
Bakın bu kadar büyük, ihtişamlı ve heybetli mimariler inşa etmişler. Aynı zamanda tabii savaşçı oldukları için de bakın nasıl büyük kaleler yapılmış. İşte o kalelerden biri de burası. Deniz kıyısındaki bu kalenin inşa edilme süresince binlerce köle görev almış. Akropolis'in merkezine geldik ama gelinceye kadar bir sürü sur ve bir sürü giriş kapısı geçtik. Şu anda da kalbindeyiz. Tam olarak neredeyiz acaba Yiğit Bey?
Şu anda tam bulunduğumuz yer Akropolis'in ana giriş kapısı Propylaea.
Hı hı.
Milattan önce dördüncü yüzyılda yapılmıştır. Ve karşıda görmüş olduğunuz surlar Dor tarzındadır. Bu merdivenlerin diğer ismi ise gökyüzüne çıkan merdivenler olarak adlandırılır ki şimdi çıkalım, gökyüzüne nasıl çıktığını bizzat görelim.
Çıkalım. Şimdi
Direkt gökyüzüne bağlandığı için adı o şekilde verilmiştir.
gökyüzü merdivenleri. Bakın basamaklar hem sütunları görüyor. Tabii o zaman tarihte de burada tapınak varmış. İnsanlar çıkarken tapınağa doğru çıkarlarmış. Şimdi e, temellerini ve e, çok az bir kısmını görebiliyoruz. Ama tarihte çok ihtişamlı yapılmış.
Evet, merdivenleri takiben avlu kısmına ulaşıyoruz. D şeklinde bir avlu mevcuttur ve avlunun köşesinde Athena Lindia Tapınağı bulunmakta. İnsanlar Akropolisleri tercih ederken, e, ilk baktıkları şey ise tabii ki yaşamın devam etmesi için sudur. Bulunduğumuz bu bölgede o dönemlerde sular bulunmaktaydı. Havuzlarını sağda ve diğer tarafta görmekteyiz. Fakat günümüzde o kaynaklar yok olmuştur. Ve Dor tarzı sütunları takiben merdivenden yukarı çıktığımızda yukarı çıktığımızda bölgenin en önemli kısmı tapınak kısmıdır. Çünkü ganimet orada saklanır. O dönem tabii ki buyurun devam edelim.
O zaman oraya çıkalım mı? Şimdi mükemmel bir manzara eşliğinde, uf, şahane görünüyor gerçekten. Ganimetlerin saklandığı kısma doğru tırmanıyoruz. Tabii inanılmaz bir turist akını var şu anda, görüyorsunuz. Ve biz de onlara takılıp tarihi sütunların arasından zirveye gidiyoruz.
Şimdi gökyüzü merdivenlerinden yavaş yavaş ana tapınağın bulunduğu noktaya doğru mükemmel bir manzara eşliğinde çıkıyoruz. Deniz o kadar güzel görünüyor ki, manzara o kadar şahane ki biz tabii bugün manzarasına hayran kaldık ama tarihte insanlar bu yaşam alanını inşa ederlerken kendilerini düşman saldırılarından, korsan saldırılarından korumak amacıyla böyle en yüksek noktaya inşa etmişler. Ve bakın görüyorsunuz üç yüz altmış derece boyunca bu akropol çevreyi görebiliyor. Düşmanları gözetleyebiliyor. Bir gözetleme kulesi olarak da kullanılmış burası. Bir kale olarak kullanılmış, bir şehir olarak kullanılmış. Hepsi bir arada diyebiliriz. Bakar mısınız? Basamak basamak, basamak basamak tarihin üstüne doğru tırmanıyoruz. Ve rehberimiz Yiğit Bey de şu anda burada.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk. Ne vardı tam bu noktada Yiğit Bey?
Şu an merdivenleri çıkışı takiben avluya ulaştık. D şeklinde bir avlu ve Akropolis'in en önemli binası hemen arkamızdaki tapınaktır. Her Akropolis'te muhakkak bir tapınak bulunur.
Ha. Gidelim hadi oraya doğru yavaş yavaş.
Oraya doğru yaklaşalım yavaş yavaş.
Neden peki önemli?
Çünkü o zamanki lider muhakkak burada yaşar. Ganimet burada saklanır.
Hmm.
Dışarıdan düşmanlara gelip elde etmek istediği tek nokta burasıdır.
Hmm.
Eğer burası elden giderse o zaman imparatorluk ya da uygarlık el değiştirmiş olur ve tüm defans burası için yapılır. Burayı korumak için yapılır.
Yani anlıyoruz ki neden buraya gelinceye kadar bir sürü sur, bir sürü kapı geçtik.
Evet, kesinlikle. Tek amaç burayı korumak. Tabii üç yüz altmış derece etrafa hakim olduğundan dolayı Akropolis dışarıdan düşmanlar geldiğinde rahat bir şekilde görülebiliyor. Ve tüm insanlar içeri kaçar. Ve yukarıdan aşağı doğru savaşmak avantajlıdır.
Hı hı.
Oklar daha hızlı gider.
Hmm.
Aşağı atılan, e, kızgın yağlar, aynı zamanda alev topları aşağı daha hızlı ulaşır.
Yağlar.
Ve bazı yollar vardır ki düşman o yoldan rahat geçebileceğini düşünerek gelir. Fakat daralan esler yapar ve düşman orada sıkışır.
Hmm.
Dolayısıyla içeride kaç kişiden ziyade dışarıda gelen sayısı çok önemli değildir. Yeter ki, e, yapılan kapıların, tuzakların iyi olması. Dolayısıyla hep Akropolisler bu yüzden tarih tercih edilmiştir.
Evet ve biz de şu anda bölgenin en önemli ve en eski akropolislerinden, yani yukarı şehirlerinden birindeyiz. Keşfetmeye devam ediyoruz. Zengin tarihe sahip olan Ege adalarında Helenistik döneme ait yüzlerce çeşit antik kent var. Bu arada grubumuzla gelen Türk turistlerimizle beraber keşfediyoruz şu anda Rodos Adası'nı. Nasıl, beğendiniz mi? Neler hissediyorsunuz?
Çok güzel, böyle nasıl diyeyim, yüzyıllar öncesinde insanların bunları yapması çok yani gerçekten muazzam.
Gerçekten muazzam. Manzara efsane. Tarih, manzara iç içe.
Hı hı.
Siz Lizbon programı yapmış mıydınız?
Evet, yaptık.
Sizin sayenizde Lizbon'u merak ediyorum. Gideceğim mutlaka.
Ay şahanesiniz.
<laughs> Çok güzeldi, çok başarılı bir programdı.
Çok teşekkürler.
Tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Atalarımızın bin beş yüz yirmi iki yılında Osmanlı'ya kattığı bu güzel ada dört yüz yıl Türk egemenliğinde kalıyor.
Lindos Kalesi, sarp kayaların üzerine inşa edilmiş ve Lindos'un ilk temellerinin atıldığı yer burası. Surlardan baktığımız zaman da sonradan inşa edilen Lindos'u görüyoruz ama gerçekten bembeyaz mimarisiyle ve tek ya da iki katlı mimarileriyle dikkat çekiyor. Burada Lindos'u görüyoruz. Ayaklarımızın altında müthiş bir tarih ama surların öbür tarafına gittiğimiz zaman da mükemmel bir Ege Denizi manzarasıyla karşılaşıyoruz. Şunu söyleyeyim. İlk olarak Lindos inşa edildiğinde bu kaleden inşa ediliyor. Zaman içerisinde nüfus arttıkça kalenin eteklerine yaşamlar inşa ediliyor. Ama tabii manzaraya baktığımız zamansa manzara nefes kesiyor. Bu manzara kalenin her köşesinde kendini gösteriyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Aman Allah'ım. Denizine bayıldım. Gerçekten Lindos'un müthiş bir denizi var. Rodos'un en çok tercih edilen noktalarından biri. Turistler isterlerse bu şahane sularda da yüzebiliyorlar gün boyunca. Hemen yanımıza bakın, minik bir liman var, küçücük bir koy var. O kadar güzel ve o kadar doğal ki kayaların ortasından minik bir yarık açılmış ve o oyuktan tekneler geçerek bu limana, bu koya gelebiliyorlar. Ben hayran kaldım buraya. Manzara, tarih mükemmel. Ve bakın kayaların nasıl ihtişamlı, ne kadar yüksek ve sarp olduğunu da buradan görebiliyoruz. Bu koyun ismi San Pavlos Koyu olarak isimlendiriliyor. Turkuaz sularla dolu. Hristiyanlığı yaymaya gelen kişilerden biri olduğu için San Pavlos ve bu limana da giriş yaptığı için onun ismi verilmiş.
Manzaranın huzuru, denizin güzelliği ve tarihin ihtişamı bizi binlerce yıl öncesine ışınlıyor. Aslında burası bakın tarihte nasıl görkemliymiş.
Giriş yaptığımız Akropolis'in merdivenleri. Merdivenleri takiben bulunduğumuz bölge tam burada konuştuğumuz bin üç yüz dokuz yılındaki şövalyelerin giriş kapısı.
Ha, evet.
Akabinde bu yolu takiben Propyle diye adlandırılan merdivenlere ulaştık ve burada toplamda kırk tane sütun bulunmakta. Bunların hepsi dor. Ve buradaki mimari birbiriyle bağlantılı olmak durumundaydı. O yüzden sütunlar ön kısımda bulundu, duvarlar yapılmadı. Ve solda ve sağda yine bahsetmiş olduğumuz suyun olması gerektiğinden dolayı havuzlar yapılmıştı.
Hmm.
Merdivenler gökyüzüne çıkan merdiven olarak adlandırılır ve en üste ulaştığımızda D şeklindeki ana avluya ulaştık. Ve bu Akropolis'in en önemli noktası Athena Lindia Tapınağı da en üst noktada bulunmaktadır.
Tabii biz bugün göremedik e, bütün bu mimariyi ama o sütunlar olsun, duvarlar olsun, kalıntılar olsun tamamen orijinal.
En ihtişamlı hali görmüş olduğunuz gibi şu anda ise günümüze kadar gelen kalıntılarını inceledik.
Çünkü evet.
Akropolis yapıldığında Akropolis'e ilk tapınak inşa edilmiş olsa da gelen medeniyetler kendi ibadethanelerini inşa etmişler. Ve bunun en güzel örneklerinden biri hemen arkamızda bir Bizans kilisesi.
Evet, on birinci yüzyılda Bizanslar buraya geldiklerinde ibadet etmek için kendi kiliselerini yapıyorlar. Sonrasında ise Osmanlı bin beş yüz yirmi ikiden sonra buraya geldiğinde minareye ekleyip cami olarak kullanılıyor. Osmanlı adayı terk ettikten sonra da minare çıkartılıp tekrardan kiliseye çevriliyor. Fakat şu anda günümüzde aktif bir kilise değil.
Ve gezdiğimiz süre boyunca bu tarihe nefes kesen plajların eşlik ettiğini de görüyoruz. Berrak ve kristal gibi sular bu adanın en önemli sembolü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.